Hoşlanıyorsan onunla kendini hayal edebilirsin Yapamam ki ben yapamam yapamam Hayal edemem ki ben edemem Ali yapabilirsin Gözlerini kapat Ve onunla kendini birlikte hayal et Ali uçuyorum uçuyorum Teorik olarak uçmuyorsun Nazlı şu anda geminin ön kısmında olduğumuz için rüzgara karşı ters yönde gidiyoruz. Ve sen de uçluğunu zannediyorsun. Ay hayal kuruyoruz ama. Belizciğim. İyi misin? Biraz boynum ağrıyor Ferman'cığım. Hmm, demek boynun ağrıyor ha? mini ferman kıtlat. <laughs> ferman ne yapıyorsun ben böyle hayal etmemiştim. <laughs> Ali ne yapıyorsun burada? Oradan bakınca ne görüyorsun? Oturuyorsun. E ee? Ali onu demiyorum. Neyse Kazandı bir yer misin? Kazandı Bir litre süt, bir çay bardağı bilim şunu, bir çay bardağı buğday nişastası, bir su bardağı şeker. Tepsiyi kaplamak için margarin ve pudra şekeri. Severim ama yemem. Damağıma yapışır. Ali. Demir. Ne var Açelya? şımarık zengin züppeyelim. <laughs> Bilizciğim. Ne var Kıvılcım? Nasılsın bakalım? Şu dip boyanı yaptırırsan daha iyi olacağım da. Hmm. Dergideki haberimiz hazır tatlım. Bana da atar mısın görmek istiyorum. Attım canım mail adresinde bakarsın. cezanı versin Kıvılcım bu ne? Evet Ali, tebrik ederim seni. Çok iyi bir performanstı. Evet hocam, Ali sayesinde hastanın hayatı kurtuldu. Aferin sana Ali. Çok iyi bir iş başardın. Ferman hoca beni övdü. Ferman hoca beni övdü. Duydunuz mu? Duydunuz mu? Ferman hoca beni övdü. Ferman hoca beni övdü. Duydunuz mu? Övdü beni. beni. Duydunuz mu? Ferman hoca beni övdü. Ali vazgeçtim. Sen asla bir cerrah olamayacaksın. Ben sizi anlamıyorum. Böylesiniz ve böyle. İkizler borcu olabilir misiniz?